Kamu sene gelmiyorsun. Fırsat verme ona buna, gel sahip. Ne güzel bir imkan sana, daha niye susuyorsun? Korkak mısın, sene gelmiyorsun? Kamu sene gelmiyorsun, daha niye susuyorsun?
Şu basın açıklamasına bekliyoruz. İş işten geçmeden camlardan aşağı inelim. Bu hepimizin hakkı.
İçin çıktık yola, çalışanlar kol kola, kitle sendikasını, kitle sendikasını, satmayız sağa sola. Türkiye sevdamız, ekmek için kavgamız, kamu sendikamız.
Şu an olması lazım. O yeri
Hazır mısın?
Şu an.
Hazır mıyız biz?
Ben hazırım. Kamu Sen'e bağlı Türk Sağlık Sendikası'nın Covid-19 sürecini tamamlamasından sonra 43 Üniversite Hastanesi'nde oluşturulan ödeme takvimiyle ilgili ve genel Covid-19 değerlendirmeler ile ilgili basın açıklamalarından Isparta ayağındayız. Bu vesileyle hepinize hoş geldiniz diyorum. Kıymetli katılımcılar, değerli basın mensupları. Şimdi basın açıklamamıza geçiyoruz. Kamu Sen'e bağlı sendikaların şube başkanları, yönetim kurulu üyeleri, Türk Sağlık Sendikası Isparta Şube Yönetimimiz, değerli işyeri temsilcilerimiz, kıymetli üyelerimiz, siz sağlık teşkilatımızın güzide neferleri Ankara'ya olan sitemimizi dile getirmek üzere üzerimizden kurban kesenlere olan kırgınlığımızı ifade etmek için bu meydanda toplandık. Katılımlarınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkıp kısa sürede tüm dünyayı etkisi altına alan Covid-19 koronavirüs Türkiye'de 10 Mart 2020'de görüldü.
Bu açıklamayı Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı 15 Mart'ta da Covid-19 sebebiyle ölen ilk kişiyi açıkladı. Bu açıklamaları Sağlık Bakanımız Doktor Fahrettin Koca yaptı. Mart, Nisan, Mayıs ayları boyunca günlük açıklamaları ama fiilen ama sosyal medya hesapları üzerinden kendisi yaptı. 13 Mart'ta Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Başkanlığı'nın ilk yazısı Türkiye'de hayatı bir başka moda soktu. Herkes gözlerini sağlık tesislerinde çalışanlara çevirdi. Acaba nasıl hizmet sunulabilecek bu zor şartlarda? Sağlık sistemi felç olur mu gibi birçok negatif düşünceyle insanların beyni zorlanırken bir yandan da hayat devam ediyordu. Milleti evinde kalmaya mecbur bırakan virüs sağlık personelince umursanmadı. Alınabilecek en üst tedbirler alınarak sağlık hizmeti ihtiyacı olanlara bu hizmet sunulmaya devam edildi. Kurumlar hiç alışık olmadıkları tarzda yazılar yazdılar, uygulamalar ürettiler. Talimatlar verdiler. Bu süreçte biz de Türkiye Kamu Sen olarak, Türk Sağlık-Sen olarak sahadan sizlerden aldığımız bilgileri, mevcut eksiklikleri, tıkanıklıkları il bazında çözmeye çalıştık.
Susma, haykır, haksızlığa hayır! Susma, haykır, haksızlığa hayır! Susma, haykır, haksızlığa hayır!
Bu taleplerin bir kısmına çözümler getirildi, bir kısmına getirilemedi. Bu olumsuz süreç yoğun bakım ve Covid servisleri hariç birinci, ikinci, üçüncü basamak çalışma alanlarında sizleri ziyaret ederek, görüş ve önerinizi alarak çalışmalara destek olmaya çalıştık. Birçok çalışanla telefon marifetiyle görüşmeler sağladık. Hastalık münasebetiyle hastanede yatan, karantinada olan arkadaşlarımızla irtibat halinde olduk. Bizim ilkemiz önce ülkemiz düsturu ile hareket eden sendikamız tüm imkanlarını kullandı. 20 Mart'ta sürecin yönetilebilmesi, eş güdümlü çalışabilmesiyle alakalı 11 maddeden oluşan bir yazıyı Cumhurbaşkanlığına yazdık. Bu yazıda yurt genelindeki misafirhanelerimizi kamu görevlilerinin kullanımlarına sunmak, kurumlarda çalışanların dönüşümlü çalışma prensiplerine göre çalışmasının faydalı olacağını ifade ettik. Daha önce de ifade ettiğimiz gibi Sağlık Bakanlığı ve üniversite hastanelerinde personel açığını kapatabilmek için 50 bin hekim dışı çalışan personelin alınmasının zaruretini bir kez daha ortaya koyduk. Bu salgın sebebiyle çalışanların sosyal ve mali hak kayıplarına uğramamasını talep ettik. Hizmet veren bütün kurumların e-devlet veya dijital platformlardan hizmet vermesinin uygun olacağını ifade ettik. Sağlık hizmeti sunan çalışanların güvenlik tertibatlarına bir eksiklik olmaması adına gerekli donanımların sağlanması için Sağlık Bakanlığımıza kaygılarımızı, çekincelerimizi bildirdik. 25 Mart'ta Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ile bir yazışma yaparak sürecin başarılı bir şekilde yürütülmesine katkı sağladık.
6 Nisan'da sağlık hizmetlerini sunarken ama şiddetten ama salgın hastalıktan hayatını kaybeden çalışanların şehit, sakat kalanların ise gazi unvanıyla taltif edilmesini talep ettik. En ön safta yer alan, kahramanca mücadele eden sağlık çalışanlarının yüce Türk milletine hizmet etmekten başka bir gayesi olmaması sebebiyle toplumun içindeki yerini koruyabilmeleri adına bu unvanların verilmesinin zaruri olduğunu ifade ettik. Yine 6 Nisan'da insanların psikososyal durumlarının salgın sebebiyle bozulabileceği, bunun da şiddete sebep olabileceğini, bu itibarla geçmişte çok acı hatıraları olan sağlıkta şiddetin yasa ile engellenmesini önerdik. Buna benzeyen personelin hak ve özgürlükleriyle alakalı pek çok diplomatik görüşme gerçekleştirildi.
Sağlıkçıya uzanan eller kırılsın! Sağlıkçıya uzanan eller kırılsın! Sağlıkçıya uzanan eller kırılsın!
Aradan neredeyse 3 ay geçti. Ülkemiz yüz akı ile bugünlere geldi. Kendi kendine yettiği gibi dünyanın 60'ı geçkin ülkesine yardım elini uzattı. Grafik yükselse de hasta sayıları ve ölümler belli bir dönem için artsa da sağlık tesislerimiz ve sağlık çalışanlarımız canını dişine takarak hizmet sundu. Kifayetsiz kalmadılar çok şükür. Başarıyla hizmetlerini yürüttüler. Bu bağlamda Isparta'mızda bu 3 aylık süreci yöneten Sayın Valimiz Ömer Seymenoğlu ve İl Sağlık Müdürümüz Doktor Mehmet Karakaya şahsında daire başkanlarına, başkan yardımcılarına, birinci ve ikinci basamakta sağlık hizmeti veren tüm idari personele şükranlarımı sunuyorum. Şehir Hastanesi Başhekimi Uzman Doktor Feridun Ruşen Keskin şahsında tüm sağlık ve idari personeline ilk günden beri her türlü riski göğüsleyen Şehit Yunus Emre Devlet Hastanesi Başhekimi Uzman Doktor Ergün Ceylan şahsında tüm sağlık ve idari çalışanlarına da en kalbi duygularımı gönderiyorum. İlçelerimizde bulunan sağlık tesislerinde vazifelerine devam eden tüm arkadaşlara da selamlarımı, muhabbetlerimi gönderiyorum. Yine buradan 3. basamak sağlık hizmeti sunan Tıp Fakültesi Hastanemiz nezdinde Profesör Doktor Sadi Yazgan Başhekimimiz Başmüdür Kazım Kahraman şahsında tüm idari kadro, hasreten siz cefakar sağlık personeline, idari ve teknik personeline, 4D daimi işçilerine teşekkürlerimi sunuyorum. Tekrar ifade ediyorum, sağlık bir ekip işidir. Biz bu ekiple bu bataklığın içinden çıktık hamdolsun. Sağlık ve Sosyal Hizmet Çalışanları İş Koluna giren Aile Çalışma Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın özellikle yaşlı bakıma muhtaç insanlara verdiği hizmetler de her türlü takdirin üzerindedir. Hepsine en derin selamlarımı iletiyorum.
Koronavirüs Covid-19 mücadelesinin herhangi bir yerinde rol alan resmi kurumlarımızın tüm çalışanlarına, sivil toplum kuruluşlarına, derneklere, vakıflara, hatta evlerinde sabırla bekleyerek bizlere dualar ederek destek olan herkese teşekkürlerimi borç bilirim. Tarihler 19 Mart'ı gösterdiğinde Bakan Koca'nın meclis konuşmasındaki talebi üzerine Yüce Türk milleti sağlık çalışanlarının özverili çalışmalarına 3 gün boyunca alkış tuttu. 24 Mart'ta Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak Sağlık Bakanlığı'na 4,5 milyar TL, üniversite hastanelerine 1,2 milyar TL ek kaynak aktaracaklarını sosyal medya hesaplarından ve basın yoluyla ifade ettiler.
İki maaş dediler, sıfırı verdiler. İki maaş dediler, sıfırı verdiler. İki maaş dediler, sıfırı verdiler.
24 Mart'ı gösterdiğinde tarihler Cumhurbaşkanımıza Maliye Bakanı'nın kaynak aktarımı konusuyla alakalı teşekkürlerini iletti Sağlık Bakanımız Sayın Fahrettin Koca. Sonuç itibariyle Sağlık Bakanlığı aktarılan paranın dağıtılması için iki ayrı yazı hazırladı. Bu yazılar gereği dağıtım yapıldı. Biz taahhüt edilen bu paranın dağıtımının daha önce de ifade ettiğimiz gibi bir maaş olmasının adil olacağını ifade ettik. Profesör de hizmetlisi de 3 ayda 3 maaş ikramiye alacaklar dedik. Sağlık çalışanlarının para talebi olmadı. Onlar aldıkları eğitim gereği, iş ahlakı gereği ekip olarak işlerini yapmaya, bir an önce bu salgın hengamesinden etkilenmiş insanları kurtarmaya, iyileştirmeye odaklandılar. Parayı pulu düşünecek ne zamanları vardı ne de o psikolojileri vardı. Bu para konusu tavandan %100 ödeme yapılacak denmesi halk nezdinde sağlık çalışanlarının maaşlarına %100 zam geldiği olarak algılandı.
Tavandan dediler, yavandan verdiler. Tavandan dediler, yavandan verdiler. Tavandan dediler, yavandan verdiler.
Bundan sonra kendi üzerlerinden birilerinin kurban kesmeye kalktıklarını fark ettiler ve üzüldüler. Verilen vaatler sebebiyle bir beklenti oluşturuldu. Öte yandan sağlık çalışanlarına sahip çıkan bir hükümet ve bakanlar profili halk nezdinde oluşturulmuş oldu. Halbuki durum böyle değildi. Durduk yerde bu parayı almadığımızı ifade etmek zorunda kaldık. Sağlık Bakanlığı bu parayı maaş parametrelerine göre dağıtıma talimatına göre idari personele çok komik rakamlar olmasıyla beraber dağıttı. Yan yana omuz omuza senelerdir beraber çalıştığımız 696 sayılı kanun hükmünde kararnameyle taşerondan geçen arkadaşlar diye ifade edilen 4 değerli çalışanlar, genel idari hizmetler sınıfında çalışanlar, yardımcı hizmetler sınıfında çalışanlar, teknik hizmetler sınıfında çalışanlar Başta olmak üzere bu katkı payından faydalanamadılar. Sağlık personeli de kendi içerisinde birçok dengesizlikle bir araya geldi.
Kadro verilsin, eşitlik gelsin. Kadro verilsin, eşitlik gelsin. Kadro verilsin, eşitlik gelsin.
Diğer taraftan üniversite hastanelerine Hazine Bakanı'nın taahhüdü olan 1.2 milyar TL aktarılmadığı gibi Covid-19 sebebiyle fazla ödeme yapılması gereken personel için kendi global bütçelerini kullanmaları yolu tarif edildi. Ülke genelinde faaliyet gösteren 43 üniversite hastanesinde çalışanlarına sabit üstü ek ödeme dağıtan hastane sayısı parmakla gösterilecek kadar azdır. Zaten mali olumsuzluk içerisinde olan üniversite hastaneleri sınırlı sayıda kişiye normal sabit üstü performans dağıtma yöntemiyle baş başa bırakıldı. Mevzuat konusunda da 24 Mart'ta yayınlanan resmi gazetede Covid ile ilişkin çalışanlara ilave ödeme yapılması talimatlandırıldı. Üniversiteler olmayan paralarını global bütçeden cüzi miktarlar dağıtmaya çalıştılar. Sağlık Bakanlığı'nda oluşan adaletsizliğin daha büyük ölçeklisi üniversite hastanelerinde yaşandı. Üniversite hastanesi idarecileri çalışanlar nezdinde parayı ödemeyen idareciler konumuna sokuldular. Sağlık Bakanlığı yönetim sistemi ile üniversite hastane yönetim sistemi arasında işleyiş noktasında büyük farklılıklar vardır. Bu farklılıklar çalışanların mağduriyetine sebep olamaz. Bu mağduriyetler ortadan kaldırılmalıdır. Vakit geçmemiştir. Gerekli tedbirler alınarak, gerekli düzenlemeler yapılarak bu sıkıntıların ortadan kaldırılması, çalışanların huzurlu ve mutlu edilmesi mümkündür. Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Berat Albayrak sözünün arkasında durmalıdır. İfade ettiği 1.2 milyar TL'yi üniversite hastanelerine transfer ettirmelidir. Hem kendisinin hem Cumhurbaşkanımızın sözü yerde kalmamalıdır. Buradan bir çift sözle Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı'na edelim. Sayın Profesör Doktor Yekta Saraç bu pandemi süreci devam ederken para mevzusu üzerimize yapıştırılmışken bu konuya niçin müdahil olmadınız? Ağırlığınızı koymadınız. Neden bu kadar idarecinin ve çalışanın töhmet altında kalmasına rıza gösterdiniz? Genel Başkanımız Önder Kahveci, Kamusen adına defaten sizle görüştü, kaygılarını ifade etti. Bu konuyla alakalı sizden çalışma talep etti. Siz de söz verdiniz. Sözünüzde durunuz. Hazine ve Maliye Bakanlığı ile görüşmeler yapsaydınız, bu tıkanıklığı açsaydınız ne kadar iyi olurdu. Vakit yine geç değildir. Bunu yapabilirsiniz. Biz sizden bunu yapmanızı istiyoruz. Bunu yapmanızı bekliyoruz.
Kamu sen burada, yandaş sen nerede? Kamu sen burada, yandaş sen nerede? Kamu sen burada, yandaş sen nerede?
Sayın Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca da vebaldedir. Sağlık çalışanları madem bir bütündür, dağıtılan para hizmetlisine, hasta bakıcısına, idari personeline, sağlık personeline maaşları oranına dağıtılmalıdır. Biz sendik olarak bunu söyledik, bunu önerdik, dikkate almadınız. Sayın Bakan Berat Albayrak'a söyleyebilirdiniz, üniversite hastanelerinin paralarını gönderin diye. Sağlık çalışanları üzerinde oluşmasına vesile olduğunuz bu kötü durumu, bu kötü imajı düzeltecek yine sizsiniz. Madem halka, sağlık çalışanına tavandan %100 ek ödeme yaptık dediniz, halkın bu hesap yöntemini bilmeyeceğini bile bile bizlerin üzerinden kurban kestiniz, bu vebal sizindir. Biz sendika olarak bu haklı mücadeleden vazgeçmeyeceğiz. Sizlerden sözünüzün eri olmanızı, bizlere sahip çıkmanızı bekliyoruz. Halkın nezdinde sağlığı ve salgını iyi yönetmiş, şeffaf yönetmiş gözükebilirsiniz. Bundan dolayı size müteşekkiriz. Fakat sağlık çalışanları sizinle alakalı olumsuz duygulara sahipler. Olağanüstü performanslar sergilediler, sanatlarını icra ettiler, evlerine gitmediler günlerce, haftalarca. Bizim talebimiz olmayan, sizlerin dillerinize pelesenk ettiğiniz bu tavandan ek ödeme konusu vebal olarak üzerinizdedir. Sayın Fahrettin Koca, Sayın Berat Albayrak, Sayın Profesör Doktor Yekta Saraç. Sonuç olarak biz sizlerden para pul istemedik. Bizlere hak etmediğimizi verin demedik. Alın terimizi, hak ettiğimizi, mücadelesini verdiğimiz konuları icraata geçirin dedik. Bizleri oyalamayın dedik. Seçimden seçime ağzınızda olmak istemedik. Gönlünüzde olmak istedik. 3600 ek gösterge düzenlemesini yapın. Maaş dışı gelirler emekliliğimize yansısın. Taban maaşı 2000 lira seyyanen zam verin. Tüm sözleşmeli kadroları iptal edip çalışanları tek çeşit devlet memuru olarak görevine devam ettirin. Geçmişte bunu yaptınız. Bunun örnekleri var. Gerçek yıpranma payını 9 seneye bir sene olarak geleceği ilgilendiren şekilde değil, 4 seneye bir şekilde geçmiş hizmetleri de kapsayan bir hizmet, fiili hizmet zammı şeklinde verin dedik. Vergi dilimini %15'te sabitleyin dedik. Yöneticiler bir referansla değil, liyakatle, sadece Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne sadakatle gelsin dedik. Çok şey mi istedik? Bu pandemi süreci gösterdi ki bir olmak, iri olmak, diri olmak lazımdır. Biz sağlık çalışanlarının sesine kulak vermek zamanıdır. Bizleri üzmemek zamanıdır. Türk Sağlık-Sen Isparta Şubesi'nin bu faaliyetlerine katılarak verdiğiniz destekten dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Bu faaliyetimizi basın yayın yoluyla kitlelere duyuracak olan değerli basın mensuplarımıza, bu faaliyetimizi güvenlik içinde yapmamızı sağlayan değerli emniyet güçlerimize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çalışmalarında kolaylıklar diliyorum.